Polis memuru Mehmet Can Bölükbaş. Kaynar su uygulama noktası. Çevre koruma nöbetçisi. Arz ederim Sayın Valim. Sol. Sol.
Sol. Uzman çavuş Yarula. Sol.
Yakışıklının adı ne?
Bedel. Sayın Valim.
Bedel. Sana da mutlu yıllar Bedel. Hadi bakalım, çok iş çıkartıyorsunuz. Tamam, tamam.
Uzman çavuş Emre Cengiz. Sol.
Astsubay Kıdemli Başçavuş Murat Karayol, Merkez Jandarma Trafik Kısım Komutanı.
Afiyet olsun. İyi akşamlar diliyorum. Mutlu yıllarınız olsun. Yolculuk ne tarafa?
Düzce'ye.
Düzce'ye doğru yoldasınız. Hadi bakalım. Rabbim 2024 yılında hepimiz açısından mutlu hatıralarla yad edeceğimiz bir yıl eylesin.
Tamam, bilmiyorum inşallah.
2023'te biraz belli konulara anımsadığımızda boynumuz bükük, yüreğimiz buruk kaldı. Depremdir, şehitlerimizdir, Gazze'deki çocukların dramıdır.
Evet, Rabbim inşallah bir daha göstermez.
İnşallah diyelim. Mutlu yıllar diliyorum. Kabul ederse küçük bir malumunuz bugün 2023 yılının son gününün son saatlerini, son dakikalarını yaşıyoruz. Yeni bir yılı karşılamaya hazırlanıyoruz. Bu vesile hem görevi başındaki gazeteci arkadaşlarımıza, emniyetimize, jandarmamıza, sağlık çalışanlarımıza, itfaiyemize ve tüm vatandaşlarımıza mutlu yıllar diliyorum. Yeni yıllarını kutluyorum. 2023 yılını şöyle kısa bir muhasebesini yaparsak, güzellikler de yaşadık ama hafızamızda hüzünle yad ettiğimiz 6 Şubat depremleri başta olmak üzere şehitlerimiz, Gazze'de çocukların dramı, birçok bizi üzen hatıra da hafızalarımızda yer etti. Her gün yeni bir başlangıç diyoruz. İnsanoğlu sürekli yenilikler geldiğinde yeniliklerden güzelliklere umut eder. Bizim de 2024 yılından umudumuz gerek ülkemizde gerekse dünyada hep güzellikler olsun, hep sağlık olsun, hep huzur olsun, hep barış olsun. Niyazımız, temennimiz budur. Vatandaşlarımızın bugünü huzurla, mutlulukla yad edebilmesi noktasında çalışmalar içerisindeyiz. Birkaç vatandaşımızla sohbet etme imkanımız oldu. Onlara mutlu yıllar dileklerimizi ilettik. Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımızı da alalım. Evet. Ağız tatlı olsun, çikolatamızı ikram edelim. Tabii ki hemen fotoğraf alıyoruz. Şöyle çikolatamızın ikramını yapalım. Biz teşekkür ediyoruz.